Adıyaman Merkezli İstiklal Caddesi esnafı Hayathanem Kütüphanesi'nde eğitim gören öğrencilerle birlikte örnek bir dayanışma projesine imza attı. Adıyaman Orman Müdürlüğü'nün dağıttığı ağaç fidanlarını Adıyaman Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden temin ettikleri toprak ve kendi satın aldıkları saksılarla birlikte İstiklal Caddesi'ni güzelleştirmek için harekete geçtiler. 6 Şubat depremleri sonrasında neredeyse tamamen griye dönen Adıyaman'ın sokaklarını yeşillendirmek amacıyla esnaf ve öğrenciler kaldırım ve iş yerlerinin önünü yeşillendirmek için işbirliği yaptı. Küçük dokunuşlarla büyük değişimler yaratmayı hedefleyen grup, caddeye yerleştirdikleri fidanlarla çevre bilincine dikkat çekti. Öğrenciler her gün ders çalışmak için kullandıkları caddeyi güzelleştirmek amacıyla bu çalışmaya gönüllü olarak katıldı. Öğrenciler açıklamada caddenin çukurlar, inşaat alanları ve enkazlarla dolu halinin kendisinde kasvet yarattığını belirtti. Projeye katkı sağlayan bir esnafsa dayanışmanın önemine vurgu yaptı.